Akşam yemeğinde Miçotakis'le Erdoğan tartışma yaşadı diye haberler geçildi. Böyle bir şey yaşandı mı? Perde arkasında neler oldu?
Ben de böyle bir yüz görüyor muyuz? Bir defa protokol kaidelerini bilmeyen bir adam. Nasıl izin aldı bilmiyorum. Oradan çıktı, bana cevap yetiştirmeye kalktı. Onun cevabına ben cevap mı vereyim? Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı böyle bir seviyeye düşer mi?
To Vima gazetesine göre Yunan Savunma Bakanı Amerikalı senatörlere gayri askeri statüdeki Midilli ve Sisam adalarına yerleştirilen A B D zırhlılarını hatırlattı. Hatta zırhlı araçlarla Türkiye'yi tehdit edeceğiz, onlara karşı ordu gönderdik diyecek kadar ileri gitti.
Türkiye ve Libya arasında hidrokarbon alanında mutabakat muhtırası imzalanması Yunanistan'ın tepkisini çekti. Başbakan Miçotakis parlamentoda yaptığı konuşmada gerekirse askeri güce başvurmaya hazır olduklarını söyledi.
Ege'de ise dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Amerikan uçak gemisi George W. Bush Girit Adası'na yanaştı.
Miçotakis, Türkiye'nin Yunan toprakları üzerinde hak iddia ettiğini öne sürdü. Gerekirse orduyu kullanacaklarını belirtti. Müttefiklerinden yardım talep edebileceklerini ifade etti. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ise bazı ülkelerin Türkiye ile anlaşmaya karşı çıkması beni ilgilendirmiyor dedi. Libya lideri haklarımızdan taviz vermeyeceğiz ifadelerini kullandı.
Gördüğünüz gibi Amerika hiç boş durmuyor. Bir taraftan Libya'yı yasal hükümeti parçalamak için oraya muhalif çıkartıyor ki çıkarttığı isim de herkesin bildiği Akila Salih ismi. Abdülhamit Dibeybe'nin haricinde bir yönetim daha oluşturup o yönetimin başına da Salih'i koyarak kendi emellerine hizmet ettiriyor. Hatta öyle ki Akila Salih Birleşmiş Milletler'e mektup yazarak Libya-Türkiye anlaşmasının yasa dışı olduğunu ve geçersiz olduğunu bildiriyor.
Türkiye ile imzalanan hidrokarbon anlaşması Libya'yı da ikiye böldü. Libya Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih, Türkiye ile imzalanan anlaşmanın geçerli olmadığını savundu. Salih, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e bir mektup gönderdi.
Yani iki ülke birbirleriyle anlaşıyor. Yasal mevcut hükümet başkanı, Dışişleri Bakanı ve anlaşmayı onaylıyor, imzalıyor. Türkiye Devleti'ni temsilen bizim Dışişleri Bakanımız imzalıyor. İki devletin yaptığı anlaşmaya karşı çıkanlar kimler diye baktığımızda Amerika piyonu Akila Salih ve aynı anda Yunanistan. Hatta Miçotakis o kadar ileriye gidiyor ki dünkü yaptığı meclis konuşmasında diyor ki Türkiye-Libya anlaşmasına karşı her şeyi yapmaya hazırız. Ordumuz hazır. Gerekirse askeri güç kullanırız diyor. Adama sormazlar mı? Ey Yunanistan!
Ey Yunan Bak tarihe bak.
İki devlet karşılıklı anlaşma yapıyor. Bu seni niye bu kadar geriyor? Sen kendini bölgenin hakimi falan mı zannediyorsun? Başkalarının, yani Amerika'nın ve Avrupa'nın piyonu olarak mikrofonu senin eline mi verdiler ki çıkıp da onların adına konuşuyorsun? Bu anlaşma daha iki bin on dokuz senesinde Birleşmiş Milletler tarafından onaylanmıştı. Çünkü her şey yasaldır. Akdeniz'de karşılıklı iki devlet münhasır ekonomik bölgelerini belirliyorlar. Oysa hala hayaller dünyasında yaşayan Yunanistan olmayan hakkıyla Akdeniz bile benim demeye başlıyor. Peki asıl soru şu: bu lafları bu adamlara kim söyletiyor? İşte orada da karşımıza ilk önce Amerika çıkıyor. Çünkü bölgedeki bütün adaları barut fıçısına döndürüp silahlandıran, Türkiye'nin aleyhine tehdit eden Amerika zaten son olarak da Girit adasına Amerikan uçak gemisi geldi ve yanaştı. Yani ben buradayım mesajını vermek istiyor. Tabii biz Türkiye olarak da çok fena korktuk. Geceleri uyku uyuyamayacağız. Dünyadaki savaş literatüründe taşıma suyla değirmen dönmez kelimesi tam da burada oturuyor. Getirdiğin uçak gemisiyle Türkiye gibi beş bin sene bir savaş geçmişi olan dev bir milleti mi korkutacaksın? Ya da geri adım mı attıracaksın? O geminin içindeki askerlerin hepsi paralı ve toplama askerler. Subaylar hariç neredeyse hiçbirinin asker geçmişi yok. Yunanistan desen ona keza. Bizim profesyonel asker sayımız kadar bile olmayan bir ordusu var. Türkiye'nin elinde ne tür askeri teknolojilerin olduğunu bile bilmiyorlar. Sadece dışarıdan İHA'ları, TİHA'ları, SİHA'ları, elektronik harpleri görüyorlar. Onlar bile hepsini korkutmaya yetiyor. Bir de buzdağının görünmeyen yüzünü görseler acaba ne yapacaklar? Amerika'nın dev dediği uçak gemisi yanında yirmi tane gemiyle yüzmeden hiçbir işe yaramayan bir gemi. Üzerinde sadece uçaklar var. Evet, ancak o geminin sadece bir tane füzeyle devre dışı bırakılacağını onlar da biliyorlar. Sonuç olarak bin dokuz yüz kırklı ellili senelerde uçak gemileriyle bütün dünyayı korkutup geri adım attıran Amerika artık bugün uçak gemisinin bir işe yaramadığını, kimsenin uçak gemilerinden korkmadığını kendileri de farkına vardılar. iki bin on dokuz senesinde tamı tamına iki yüz tane savaş gemisiyle, ki bunların arasında bugünkünden daha fazla uçak gemisi ve nükleer denizaltılar bulunuyordu. Buna rağmen o iki yüz gemiyle bir şey yapamamışlardı. Türkiye Mavi Vatan tatbikatını başlattıktan sonra hepsi arkasına bakmadan geriye döndü. Ve buraya kadar gelip yaptıkları devasa harcamada çöpe gitti. Çünkü bir uçak gemisinin günlük maliyeti milyon dolarlarla ölçülüyor. O derece pahalı bir makineden bahsediyoruz. Az evvel de dediğim gibi bu tip gemiler tek başına hareket edemiyor. Yanında yirmi tane yakın koruma fırkateynleri olması gerekiyor. Bunların hepsinin toplamının günlük giderleri milyon dolarları geçiyor. Elbette ki Amerika bu harcadıklarının paralarını geriye dönüş haliyle Türkiye'yi Akdeniz'den çıkarırım, Türkiye'nin Akdeniz'de denizin dibinde yatan servetini elinden alırım niyetiyle bu oyunlara kalkışıyor. Ancak Türkiye buna hiçbir şekilde izin vermeyeceğini geçtiğimiz günlerde Libya ile yaptığı hidrokarbon anlaşmasıyla bir kez daha vurgulamış oldu. Yunanistan'ın ve Amerika'nın, hatta Almanya'nın bile karşı çıktığı bir olaydan bahsediyoruz. Hepsi sözleşmiş gibi açıklamalar yaparak bu hidrokarbon anlaşmasının geçersizdir dediler. Burada benim en çok hoşuma giden Abdülhamit Dibeybe'nin yaptığı açıklama oldu. Biz iki devlet aramızda anlaştık. Sınır bizim sınırımız ve her şey yasal. Başka devletlerin ne söylediği beni hiç ilgilendirmez. Bu gerçekten çok ciddi bir resttir. Bundan sonra yapılması gereken, ki Türk devlet aklı bu konuda gayet uyanık davranıyor, Dibeybe hükümetinin sonuna kadar korunması gerekiyor. Aksi halde Amerikan amacı mevcut yasal hükümeti devirip Salih'i yerine getirmektir. Zaten bunu da başarırsalar Türkiye için tam bir felaket olur. Çünkü bütün amaçları Libya anlaşmasını bozup Türkiye'yi Akdeniz'den çıkartabilmek. Aksi takdirde Amerika bunu başaramadığı anda Türkiye Libya ile birlikte hidrokarbon aradığı zaman bu bölgedeki mavi vatanını bir kez daha dünyaya onaylatmış olacak. Zaten bütün korktukları da bu. Normal şartlarda Türk sondaj gemileri, Türk savaş gemileri eşliğinde mavi vatanımızın Libya sınırına kadar inmiş olsaydı ortalığı yıkacaklardı. Ama Libya ile anlaşmalı bir şekilde bunu yaptığınız zaman hiç kimsenin bir şey söylemeye hakkı kalmıyor. Bir ikinci korktukları ise Türk sondaj gemileri Libya ile birlikte burada aramaya başladığında petrol veya hidrokarbon bulursa enerjiye bir adım daha yaklaşmış olacağız. Çünkü Türkiye buradaki gazı ve petrolü de Libya ile birlikte ortak çıkartacak. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin dev bir sondaj filosu var. Libya'nın kalkınması için ve Mavi Vatan'daki Türkiye'nin hakimiyeti için hiçbir devlet sondaj gemilerini Libya ile ortak kullanmaz veya kiraya vermez. Ama Türkiye elindeki gemi filolarıyla Libya sınırında petrol ve doğalgaz arayacak. Bu hem Libya'ya hem Türkiye'ye yarayacak. Her şeyden önemlisi Amerika ve Yunanistan devre dışı kalacak. Akdeniz'de Türkiye'den izinsiz hiç kimse bir şey yapamayacağını bir kez daha anlamış olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.